Klima bakım ustası ve teknik servis Mehmet Ayçiçek, klimaların hayat konforunu arttıracağını ancak gerekli periyodik bakım ve özel temizlikleri yapılmadığı takdirde sağlığımızı tehdit eder duruma geldiğini belirtti. Usta Ayçiçek, klimada bulunan bakterilerin çok tehlikeli olduğunu, güvenli ve sağlıklı bir klima kullanımının tek yolunun yılda bir kez temizlenmesi olduğunu söyledi.
Şöyle yapıyoruz. Klima, klimamızı tertemiz açıyoruz. İlaç, bakteri öldüren ilaçla temizliyoruz klimamızı. Ondan sonra ilacımızı serptikten sonra, sürttükten sonra bir iki üç dakika bekliyoruz. O bakteriyi öldürdükten sonra. Ondan sonra suyla tertemiz duruluyoruz. Evet. Suyla durulduktan sonra klimamız pırıl pırıl oluyor.
Ayçiçek, sağlıklı klima kullanımında bazı hususlara dikkat edilmesi gerektiğine dikkat çekerken klima bakımlarının teknik servis olarak nasıl yaptıklarına ilişkin bilgi verdi.
Bakım çok önemli. Neden çok önemli? Şimdi evin içindeki hava te-, kirli, kirli havayı çektiği içine, içine çekiyor klima, topluyor. O yani ayda değil, yılda en az yılda bir kere klima bakımı yapılması lazım. Temiz bir havanın bakterilere ulaşmaması için güzel bir bakım yapılması lazım.